Adam susuzluktan ölmek üzereydi ama elleriyle topladığı deniz suyunu içmeye cesaret edemiyordu. Tek bir yudum bile beynindeki tüm nemi kurutabilirdi. Üçü de çaresizliğe gömülmüştü. Yiyeceksiz ve susuz kalmak ölümden daha kötü bir acıydı. Tam o sırada Jack aniden bağırdı. Diğer ikisi bir şey bulduğunu düşünerek hemen başlarını çevirdiler ama şaşkınlıkla Jack'in cebinden bir kalem çıkardığını gördüler. O kalemle hafızasından bir deniz haritası çizebilirdi. Hiç vakit kaybetmeden bir can yeleğinin üzerine çizmeye başladı. Önce enlem ve boylam çizgilerini yaptı. Sonra yakın adalara siyah dairelerle işaret koydu. Ardından bir navigasyon aracı çıkardı ve rüzgarın üç deniz mili hızını kullanarak yaklaşık konumlarını hesapladı. Eğer güneybatıya doğru hareket etmekte şanslı olurlarsa yakında küçük bir adaya ulaşacaklardı. Nihayet uzun zaman sonra ilk kez gülümsediler. Hayatta kalma umudu bulmuş olsalar da rüzgarın yönünü kontrol etmek yeni bir meydan okumaydı. Jack bir an düşündü ve bir fikir buldu. Hızla can salının valfindeki ipi çözdü ve basit bir deniz çapası yapmak için can yeleğini kullandı. Bununla rüzgarın onları başka bir yola sürüklemesini önleyebilirlerdi. Eğer doğru yolu izlerlerse yaklaşık yedi gün içinde karaya ulaşacaklardı. Artık umutları vardı ve tekrar gülümsüyorlardı ama ağızlarının kuruluğu dayanılmazdı. Başka çareleri kalmayınca üçü de dua etmeye başladı. Yağmur yağmasını umuyorlardı. O aynı gece sanki Tanrı dualarını duymuş gibi yağmur yağmaya başladı. Mutlulukla bir damlasını bile kaybetmek istemeyerek bulabildikleri her şeyi su toplamak için çıkardılar. Sonra ağızlarını sonuna kadar açıp hevesle içtiler. Beş gün sonra ilk kez tatlı su içiyorlardı. Taze suyla biraz güç kazandılar ama yemek sorunu devam ediyordu. Tom bir haftadır balık tutuyordu ama hiçbir balık yemi yutmuyordu. Hayal kırıklığıyla Tom küçük bir bıçak çıkardı ve suya sertçe sapladı ama hemen sonra bir şeye çarptığını fark etti. Jack ona aptal olduğu için kızgınlıkla çıkıştı ama o sırada bir şey bıçağı çok güçlü bir şekilde çekiyordu. Tom salı vurmadığını fark etti. Bir sonraki anda sudan bir köpek balığı çıkardı. Bunu görünce üçü de denize geri dönmemesi için onu sıkıca bastırdı. Jack bıçağı kaptı ve köpek balığını sertçe bıçakladı. Sadece öldüğünden emin olduklarında onu bıraktılar. Sonunda çiğ balık yiyebildiler. Karınlarını doyurduktan sonra geri kalan balığı çoraplarına sakladılar. Daha fazla balık tutmak için yem olarak kullanmayı ve bir daha yemeksiz kalmamayı planlıyorlardı. Daha sonra saldaki kanlı suyu temizleyip denize bıraktılar. Ama bunun sorun getireceğini bilmiyorlardı. Kısa bir süre sonra kan kokusuna çekilen bir grup köpek balığı sala doğru yüzmeye başladı.